Bu nasıl bir derttir dermanı yoktur Bedenimde değil ruhumda sızı Görünmez bir yara acısı çoktur Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Kurşunsuz hançersiz kansız bir yara Hiçbir tabip buna bulamaz çara Keşke Mansur gibi çekseler dara Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Doktoru lokmanı yok ilacı yok Görünmez göz ile hiçbir izi yok Saplandı sineme görünmez bir rok Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy, oy ruhumda sızı Didelerim nemli kanallar gözüm Ruhum yara aldı, sızlıyor özüm Bu halimden vakıf tek cürrasazım Bedenimde değil ruhumda sızı o oh, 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 Ruhumda sızı oh, oh, oh. Ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy, oy Ruhumda sızı oy, oy Ruhumda sızı Yeter nesimi bu feryadın yeter Biliyom yanıyor Kerem'den beter Her ah eyledikçe dumanın tüter Bedenimde değil ruhumda sızı oy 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 sızı oy oy Bedenimde değil ruhumda sızı oy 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 Ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy Ruhumda sızı oy oy ruhumda sızı Bedenimde değil ruhumda sızı oy